Beyza'nın Hamlesi, Gelin 90. Bölüm fragmanında neler olacak? Sevilen dizimizin 90. bölüm fragmanı nefesleri kesecek. Beyza'nın sır dolu hamlesiyle ilişkiler karmakarışık bir hale geliyor. İzleyiciler, beklenmedik yüzleşmelerin getirdiği gerginliğini hissedecek ve bir sonraki adımın ne olacağını merakla bekleyecekler. Beyza, herkesten saklanan bir sırrı açığa çıkarmaya hazırlanıyor. Bu sır, ailenin dengelerini sarsabilir. İzleyiciler, sahnelerdeki gerilim ve duygu yüklü anlarla beraber, Beyza'nın hayatındaki kritik değişimlere tanıklık edecekler. Beyza'nın çevresindeki insanlar, ona karşı konumlarını yeniden değerlendirmek zorunda kalacaklar. Dostluklar ve düşmanlıklar sınavdan geçecek. İzleyiciler, kimin gerçek dost, kiminse gizli bir düşman olduğunu keşfetmeye çalışacaklar. Dizinin bu bölümünde Beyza'nın attığı adım, tüm karakterlerin hayatını derinden etkileyecek. İzleyicilerin kalpleri pırpır ederken, Beyza'nın ne tür bir sonuçla karşılaşacağını görmek için sabırsızlanacaklar. Beyza'nın cesur ve meydan okuyucu hamlesinin sonucunda neler yaşanacağını kaçırmayın. Fragmanı izleyin, bu dram dolu maceranın yeni bölümünü ilk siz öğrenin. Şimdi kanalımıza abone olun ve Beyza'nın baş döndürücü hamlesini izleyerek tüm gelişmelerden haberdar olun.